Bugün Minecraft'ta canlar dinozor avlıyoruz ve zengin olmaya çalışacağız. Evet. Dinozor avlayarak zengin olacağım.
Ben her zaman zenginim.
Allah Allah gel. Aa dur, ki inventory olmayabilir. Yokmuş. Açtım. Tamam öldürme öldürme. Oku dinozorları kullanacağız.
Of ne vurdum be.
Bir buçuk canım var. Oğlum bir buçuk canım var.
Bana ne?
Oğlum kendin ne zannediyorsun? Katniss.
Die!
Hadi. Ölmedim ki. <laughs>
Oğlum bitti bitti. Öldün ki sen.
Arkadaş dinozorlarla uğraşıyoruz burada ya. Lan burnum kaşındı. Enayi beni arasın dursun. Canlar bakın burada bir dinozor var şimdi.
Beni yeme oradasın işte ya.
<laughs>
Bir de beni ye oradasın oğlum işte ya.
Oğlum sal beni.
Ah, yere düşerek öldün. Ay bir kaybım var.
Hadi şimdi gel. Şimdi canlar vahşi doğaya çıkıyoruz. Ve dinozorlara bakın. Bu dinozor tuzağı. Burada da iki farklı dinozor yemimiz var. Bir tanesi ee, otçullar için, bir tanesi etçiler için. Aa Hüseyin karşıda bir tane var.
Hayda.
Bu hangi dinozor ama, bu etçil mi otçul mu?
Bilmiyorum, dalsam alır mıyız?
Dalmayacağız ki oğlum, yakalayacağız.
Olmadı bu.
Bir şey diyeceğim, bu otçula daha çok benziyor. Bir geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Oğlum tip.
Bak ha, yanlışı koydum.
Ay yapacağın işi.
Bak tuzağa koydum. Al bakayım. Geçelim şöyle, saklanalım biraz.
Yavaştan gel. Geliyor oğlum. Adam geliyor, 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 geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor. Ok atıyorum, atıyorum ok at.
Döverim ha.
Konuşma.
Yalnız bayağı yavaş geliyor. Aha.
Gel bakayım oğlum enayi.
E, yakaladık.
Gel. Ne oldu lan?
Tamamdır gel gidiyoruz. Alamıyoruz onu, orada kaldı gel.
Yazık oldu bu ete. Gel bakayım seni dinozorus bozuntusu.
Ya ya bu hangi dinozor bilmiyorum yalnız ha.
Artık benimsin. En azından logosu var ya. Üzerinde şey var. Şeyleri var ya, resimleri.
Turuncu renk bir dinozor yakaladık şu an, bir dakika. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu şimdi Hüseyin ee, neyle kapatmamız gerekir bunu? Light wall, reinforced wall, heavy wall. Bence light wall olur ya. İlk oyunun eğitim verdiğinde dinozoru kapattığımız şeyle aynı kapanır bence bu.
Hallederiz.
Kırar ayvayı yedik zaten.
Bende heavy ball var ama ben heavy ball'lar şey etçiler için daha çok bence.
Heavy wall etçil için direkt. Carnivore'lar için.
İşte yani onun için döndüm.
Bizimki biraz daha minimal bir dinozor. Oğlum altı dinozor yakalamadan canlar e, A T V kazanamıyormuşuz.
Ama biraz can sıkıcı hocam. Yani böyle şeylere gerek var mıydı?
Yoktu. Hadi bakalım dinozor alanımıza geldik. Burada bizim eğitim için yakaladığımız ilk dinozorumuz var. Şimdi bakalım. Aha turuncu dinozor orada. Şimdi bununla o aynı boyutta mı? Sanki aynı boyutta Hüseyin Emir ya. Bence aynı boyutta.
Yani emin olamadım.
Apatosaurus. Dur bakayım, hatta kitapta yazıyor olması lazım. Ee, Safety Handbook. Light. Herbivorlar için kullanırsın. Büyük herbivore. Bu normal herbivore ya Hüseyin Emir.
İlk herbivore.
Bakalım. Hop. Evet. Sen de Hüseyin kapat bakalım diğer taraflardan.
Zaten ben light'la mı kapatıyorsun?
Evet.
Bende bir tane var zaten onun, o yüzden onu da.
Nasıl? altmış dörtten yok mu sende?
Ben light almadım. Burayı ben niye kapatamıyorum lan?
Aa görev o çünkü, onu ellemeyeceksin. Al şunun yarısını. O ne lan? Ha tamam düzeldi. Al şunun yarısını. Al şunun yarısını. Hepsini sana yarısını atıyorum. Bunlar senin işine yarayacak şeyler çünkü.
Oğlum bu niye böyle konuldu ya?
Çarpıldı. Dur. Şuradan koyacağım. Tık. Lan heh.
Ben ha.
Tamam. Oldu. Olmadı. Onu kır oradan bakayım. On, oğlum sen ne biçim koyuyorsun ya?
Ey bir de bu ben bu bir de bunu kıracağım ya.
En sondan kır. Ay. Bu niye kısa geliyor?
Herhalde kaçmaz yani. Bu şuraya bir tane daha koyalım da bari.
Oğlum oraya değil, şuraya. Tamam. Bu içeri girer gibi geliyor bana. Evet gel bakalım şimdi seni çıkaralım artık o yuvandan.
Oğlum burası da boşluklu ki.
Aa, oraya da koyacağım. Hadi bakalım. Apatosaurus'umuzu yakaladık. İlk dinozorlarımıza bir tanesi daha. Evet. Bu sanki büyükmüş ya.
Değil mi? Öyle mi diyorsun?
Oğlum animasyonlu bu dinozor.
Hayda amanin.
Tepesi animasyona oyuncak veriyorum.
Bakalım.
Al. Rubber ball. Oyna.
Aynı oyun kardeşim, adamla hep aynı oyuncağı veriyorsun ha.
Al hadi bir de bunu verelim. Bak varil var burada bak. Oyuncak verdim. Hadi gel gidelim.
Sana dinozor trap koydum buraya.
Oy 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 oy. Onu bir daha yakalayıp götüremem ben bunu. Hadi bakalım sıradaki dinozorumuzu yakalamaya.
Seni yakaladım.
Çok komik.
İnek yakaladım yani.
Hmm, bak büyük oğlum bunlar ya. Dur anlarız şimdi.
Brachiosaurus. Belki de o yüzden. Evet. Evet.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Bundan lazımmış hocam.
Bugünlük onunla idare etsin şimdi. Ne yapayım?
Biz, biz bir de oraya ince koyduk ya. Oğlum bu ne la?
Oğlum bugünlük idare etsin. Beni ilgilendirmiyor dinozorun durumu. Hadi gel. Şimdi diğer dinozoru avlayacağız. Turuncu dinozor avladık. Farklı bir dinozor avlamamız lazım.
Farklı. Nasıl bir farklılık? Sen nereye gittin ya?
Karnivor yakalasak mı ya? Işından kardeşim.
Carnivore. Kardeşim şimdi carnivore falan seni aşar.
Oğlum bak çok vuruyorsun, geberteceğim seni.
Gebert.
Ha? Yani bana mı öğretiyorsun? Ha?
Evet.
Hayır, yarım bir kalbim var, ben gidiyorum.
Ne oldu ha? Bana mı öğretiyordun diyordun en son? Evet, sana öğretiyorum.
Ben gidiyorum.
Hatta bu da sana kapak olsun.
Ha, onu tuttur gel bir de beni. Gel gel. Hüseyin soldan e, soldan incelemeye devam edelim.
Sen nasıl istiyorsan moruk.
Ha, çok komik.
<laughs>
Gel gel. Ha, bir dakika. Bunlar aynı dinozor mu? Aynı herhalde ya.
Evet. Arkadaş koymak istiyorsan belki çiftleşirler falan.
Yok ya, şimdi bir de onunla uğraşmayalım biz.
Ben çiftleştiklerini düşünmüyorum şahsen ama.
Bana da öyle geliyor. Oğlum burada baya baya mağaralar. Nereye gittin sen? Ha.
Bir sağa doğru, sola doğru bir bakayım dedim de yoktu orada kimse.
Aha, bir dinozor daha buldum. Mavi renk Yusuf Emir.
Ne ne mavi mi sen ne diyorsun?
Bence bu da barışçıl ya.
Keşke dinozor guide'i falan alsaydık da oradaki kitaptan bakardık.
Bende var, bende var.
E niye bakmıyorsun oğlum?
İsimleri yazmıyor. Şöyle.
Ya tipi ya- yazmıyor mu?
Evet, tipi yok. Hadi. Aha, hızlı yakaladım düşündüğümden.
Bu biraz kolay oldu evet. Gel bakayım buraya. Sen...
Aa, bunların farklı renkleri de var Hüseyin Emir.
Oğlum bir sen ben bunları savaşabiliyor muyum? Ben bunu merak edeceğim. Vuracağım ya bekle.
Ölme ama. Aha, daldı Yusuf Emir dinozora.
Vuruyor mu? Ona Aa vuruyor vallahi vuruyor.
Vuruyor. Ne düşürüyor peki öldürünce?
Bak öldürebilirsem aha hiçbir şey.
Boşu boşuna dinozor katletti ya.
Evet boşu boşuna zevk aldım.
Zorla bu kardeş.
Bu ne?
Ha, buradan vahşi alana gidersin diyor. Çünkü buralarda her yerde farklı farklı şeyler var ya.
Hayır oğlum ne alaka? Senin İngilizce kötü galiba. Orada başka bir şey yazıyor.
Oğlum Wild Area vahşi yaşam işte ya. Vahşi bölge.
Oğlum orada diyor ki videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın yazıyor orada.
Bir zekiseniz. Öldürme beni. Arkamda dinozor var. Oğlum dinozoru kafesine vurursun, geri dönersen yakalarsın bak.
Seni korkutuyorum.
Allah Allah.
Korkudan titriyorsun, haberim yok mu sanıyorsun?
Evet, evet. Bir de karnivor, bak bu sefer de karnivorların yanına gidelim.
Tamam.
İki tane herbivor yakaladık. İki tane karnivor yakalayalım. Belki omnivor falan denk gelir. Bak bunun duvarı küçük. Bundan eminiz değil mi ikimiz de? Ne yaptın oğlum, arkaya niye duvar koydun? Eee Hüseyin dinozor nerede?
Dinozor nerede oğlum?
Ha, geliyor.
Geliyor.
Bir şey diyeyim vallahi Korktum bir an. Oğlum yok ediyorsun, yok ediyorsun. Sınırlı. Salak.
Çok zevkli yemin ediyorum. Lan ne alakası var?
Bu değil mi o?
Gidip Brown'u alırım ya. Brown muydu reis? Neydi adı? Bu değil. Bu evet bu.
Biraz çapraz oldu ama olacak.
Hayır bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu, bu değil oğlum. Bak boşluk bıraktın yine.
E oğlum hangisini kullanacağız o zaman biz bu şeyi?
Allah Allah. Light wall demek ki. Ha bu tam oldu.
Koydum.
Buymuş işte. Reinforced bilmem ne bozuntusuymuş.
Tamam. Bunu da koydum. Arkaya sen ben koyuyorum arkaya.
Bu yamuk oldu hocam. Heh.
Düzelt o zaman.
Sana ne?
Hop. Tamam. Güzel. Bunu da yakaladık. Gel bakalım dinozor. Hadi bakalım. Artık burada.
Haydi bakalım. Bak sen artık gizlen.
Ee, bu değil.
Sorunun. Nasıl değil?
Değil.
Oğlum yanlış mı koyduk?
Bir dakika, rengi fark ediyor mu?
Oğlum şu arkada ya o.
Şaka yapıyorsun.
Lan kim kaçtı?
He?
Oğlum arkada arkada bak, arkada bir tane daha var o yaratıktan. O bak gel gel.
Buranın kapısı neresi?
Ya boş ver kapıyı. Al çık. Al çık.
Bir dakika nerede ya?
Ha çıkmadı.
Allah'ım bir göstersene bana.
Gel gel oğlum bak şurada bak şurada bak gel. Şurada.
Aa, rengi de fark ediyor o zaman.
Bence tipi farklı ki oğlum zaten adamın.
Aynı oğlum.
Değil oğlum aynı falan.
Bak bunun sırtı turuncu. Bu duvar mı koyuluyor?
Evet aynı işte az öncekinden.
Tamam. Bunun üç duvarı var. Tamam bu kadar.
Tamam o zaten kendinden duvarlı o.
Gel bakayım. Aa evet.
Ya Stegosaurus. Ne güzel okudum öyle.
Güzel. Of, İngilizce desem var. Gel bakalım. Diğer dinozorlar neler?
Bayıldım.
Bir tiplerine bakalım, unutmayalım yolda karşılaştığımız zaman. Burası gene açık. Apatosaurus'un. Şimdi ne var? Mor renk bir dinozorumuz var. Boynuzlu Triceratops var. Bu zaten belli bunun ne olduğu. Bu Recep Dive Recep dinozoru.
Ne?
Recep dinozoru.
Recep İvedik, Recep İvedik mi?
Evet. Oğlum baksana tek kaş. Sen nereye gidiyorsun? Aa bak.
Arkaya doğru kaçtım. Arkadan bir dinozor avlamaya gidiyorum.
Ben sizi avlama ama bozuşuruz ha.
Sensiz bir avlarım var. Üf.
Acaba burada dinozor var mıydı? Gidiyor gidiyor yokmuş.
Aa var, var, var. Bu az önce gördük.
Oo Triceratops.
Var var bak farklı.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Farklı.
Hadi sen yakala bu sefer.
Merhabalar. Ne nasıl yapacağım bilmiyorum ki.
Şimdi bak önce kapan koyacaksın yere.
Adı ne kapanın?
Ee, Dinosaur Trap. Sonra üstüne bir tane yem koyacaksın. Leaf pile. Hop yakaladın. Sağ, sağ tıkla.
Gel bakayım aslanım buraya gel.
Heh.
Gel.
Adam dinozorunu yakaladı.
Dinozoru şimdi saplayacağız buraya.
Hop.
Seni do- doğandan alıkoydum.
Kaç dinozorumuz oldu?
<laughs> üç.
Yok. En başta videodakini demiyorum. Bir tane eğitimde koyduğumuzda dört tane. İki tane daha yakalarsak o A T V'miz oluyor. Sonra helikoptere kadar yolu var bunun. Neyse o zaman kapatıyorum duvarı.
Kapat.
Hop şöyle. Hop tam oturttu ya bak. Yo fazla oldu bu sanki.
Oğlum bu adam nasıl girecek buraya ya? Hah, gel bakayım sen.
E sen içeri gir, o ışınlanıyor. Tamam.
Abicim gel şuraya işte. Oğlum burada sıkıştık biz.
Biraz uzaklaş oğlum, biraz uzaklaş. Heh. Sen niye dışarı? Heh, tamam. Haritanın ortasına geç ha. Sağ arkanda oğlum, arkanda.
La bir dur ha, bir dur ya. Ha, kapıyı kapattım.
Sağ tıkla ona şimdi. Güzel.
Bu al oyuncak. Oynarsın. Koyamıyorum.
Gel Yusuf Emir. Ee, vahşi yaşam başkaya var mı burada o bölge dışında?
O bölge dışı derken.
Yani ben tamam ya, etçil toplayalım, etçil etçil gel. Etçil toplayalım.
Etçil mi? Kardeşim etçil benim varım.
Yok sen sen tatmin etmiyorsun kardeşim o dinozor konusunda.
Gene o eşek ok mu sıkıyor?
Alakam yok konuyla.
Okun bittiği zaman ve e, Carnivore sana saldırdığı zaman elimi sürersem adam değilim.
Konuyla alaka seviyem yok.
Bekle sen bekle. Gel gel. Buradan bakalım. Ee, tamam.
Öyle bir dursana bak, sana bir oyun yapacağım şimdi.
Hadi. Evet.
Çok oldu la.
Lan.
Çok oldu ya, yapamadım.
Sağda ee, ne var? Hüseyin Emir. Solda deniz dinozorları var. Sağda pterodon var.
Pterodon'a giderim hocam.
Oo, bir şey diyeceğim bu.
Pterodon'a oy, o neymiş böyle be.
Bir şey diyeceğim, bu karnivorları sakladığımız yer mi acaba?
Ya şahsen ben otçul olsam kıskanırdım burayı. Şuraya bak.
Oğlum burası bayağı güvenlikli gibi yalnız.
Oğlum adamlar kaçar, etçil metçil yerler bizi. Tabii ki de böyle olacak.
Hadi bakalım gel. Neredeyiz biz şu an? Biz şu an buradayız bak. Hayır, burası uçan dinozorlar için.
Neredeyiz? Dağdayız, dağda. Dağdayız. Bu ne oğlum?
Oğlum bu ne? Sandıklar boş.
Sandıklar boş mu ya? Yazıklar olsun ya.
Evet Hüseyin, burası uçan dinozorlar için.
Sandıklar boş ya.
Gel marin dinozorları avlamaya gidelim.
Biraz avlamak falan çok ayıp oluyor. Şey, sahiplenmek diyeceksin ona.
Tabii canım, bakayım. Hmm, aa Hüseyin. Helikopteri sol tarafına doğru devam et. Orada bir tane dinozor varmış. Gördün mü?
Şahsen yalan. Oğlum bir yere doğru gidiyoruz ama nereye gidiyoruz be kardeşim?
Bakayım neredesin? Bence oraya gitmeyelim.
Ya en kötü ben T P olurum. Ben şöyle bir gidiyorum, gidiyorum da şu an.
Burada bu arada spawner var ha.
İlerisi çok ileri zaten. İleride yoktur ha. Merhabalar.
Burada burada.
Can lan! Can lan! Can.
Bir şey diyeceğim. Bu uçuyorsa agresiftir bu.
Spamını koy şimdiden bence. Doğ, doğunca tak. Etçil mi peki bu, otçul mu?
İşte bilmiyorum, o yüzden iki tane koyacağım.
İkisinden de koy. Hangisi olursa. Bence etçil ama. Gel iddiaya girelim.
Bilmiyoruz, göreceğiz.
Canlandı. Vallahi etçil, ben sana öyle söyleyeyim.
Koydum, bekliyorum.
Alo!
Koydum, bekliyorum.
Ne haber? Ne yapıyor oğlum, o uçuyor. Aha bir iniyor mu? Ok sıksam gelir mi?
İniyor, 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 iniyor.
Otçul mu etçil mi karar ver.
Hadi etçil yakaladık.
Ya haydi. La elli saniye sonra etçil diyorsun ama ne anlamı kaldı ya, Allah Allah.
Hüseyin kaç oğlum kaç, canlandı hepsi, etçilse bunlar bizi yer.
İnsan eti yemiyordur belki.
Olabilir. İnsan eti lezzet tercihleri arasında yok olabilir yani.
Yani insan eti nasıl bir şey bilmiyorum.
Bakayım bu haritadan sonra nereye gideceğiz? Eee tamam. Bunun bir de aşağısında yer varmış. Aşağısına gideceğiz sonra.
Sen biliyor musun nasıl bir şey insan eti?
Hayır. Üzdü. Gel. Evet, burası artık senin evin yavrum.
Tek başınasın ama yakında arkadaşların gelir yani, ya da yalnız yaşayarak ölebilir.
Buraya mı koyacağız direkt?
Koy oğlum bence direkt buraya. Burası işte.
Aa, Pterodon. Tamam. Product değil. Sadece bunun bölgesi zaten. A T V açılmış Hüseyin Emir.
Sen ne diyorsun be adam? Aa, A T V'mi gelin.
Dön dön base'e dön. Base'e dön. A T V açılmış.
Yalnız, yalnız ben bir tane A T V istemem, iki tane isterim çünkü ben bu adamın süreci A T V'ye binmem.
Her türlü bineceksin, gel.
Yürüyorum. Protesto.
Vallahi sen bilirsin, gel. Ben gidiyorum yani.
Lan dur!
Aşağıda. E ne oldu, laf ediyordun az önce.
Binemiyorum ki zaten.
Ne demek binemiyorsun?
Hadi görüşürüz.
Ya dolandırıcı.
Al al gel bin.
Bir dakika, bu arada time set day çekelim de gündüz olsun. Gece gözükmüyor çünkü. Hop. Gözün kaldı değil mi? Direkt hasar yedi bak.
Ya binemiyorum ki zaten, Allah Allah. Yardımcı koltuğa bile binemiyorum ya.
Buradan nereye gideceğiz ki acaba?
Ne bileyim, arada ben sana T P olacağım. Oğlum suya girme on.
Gider bence.
Git, gider mi gider mi diye bir şey yok hocam. Gitmiyor işte ya araba.
Gitti. Bizim bu arada bir tane harita bulmamız lazım. Diğer dinozorların da lokasyonunu bulmamız gerekiyor.
Diğer dinozorların lokasyonu ben sana söyleyeyim. Biri ileride.
İleride soldakileri yakaladık ama.
Daha ileride işte.
Emin miyiz?
Değilim ben. Benim isim emin değil.
Sallıyor bir şeyler ama kendi de inanmıyor.
Ya tutarsa?
Zor.
Nasrettin Hoca.
Buldum. Boy, bunu yakalamadık değil mi biz?
Bim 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 yok. Merhaba dostum. Ne haber? Ha? Ne haber oğlum? Ne yapış? Ne yapış?
Gel bakayım. Güzel. Hop. Lan öldü. Aa, kafesi kırdı.
Ne? Lan dalga mı geçiyorsun oğlum? Re o, ana güce bak. Adam komando çıktı la.
Gel oğlum. Tamam. Adam kafesi kırdı ya. Hop. Bir A T V daha açılmış galiba.
Oğlum adam komando çıktı. Bu ne ya? Neymiş?
A T V açılmış galiba bir tane daha.
Nasıl bir kolpa oğlum bu?
Sen ne yap biliyor musun Hüseyin Emir? Sen base'e git. En baştaki base'e. Orada garaja gir. Ben de bunu e, kafesine yerleştireyim. Geliyor mu bu arada hala Hüseyin Emir?
Gör geliyor. Çok yavaş geliyor ama.
Oğlum A T V o zaman boşuna mı aldık acaba, bu kadar yavaş geleceksin hadi ya.
Ya ışınlanıyor demedim, o gelecek demek ki sana.
Yok oluyor oğlum bak.
Oğlum yok olmuyor işte. Geliyor ya adam, Allah Allah.
Ama oğlum ağır ağır geliyor. Bu ne be?
Tamam sen verme A T V'yi bana, gidiyorsan git. Hadi bay bay.
Ben A- A T V'den indim, hızlandı biliyor musun?
Ben eve geldim. Herhalde burası evde.
Bir bak bakayım garajda A T V var mı? Var mı?
Hem de oğlum bir sürü var la. Sınırsız galiba buradaki A T V.
Ha, aa mavi var.
Zınk ezdim seni.
Yo, ezemedim.
Drift atarım ha sana.
Aynen. Gel gel bana da at gel. Gel buna da at gel.
Kardeşim bu arabayı. Ha onu nereye koyacağız şimdi? Güzel soru bu. Asıl da. Ha bu mu o?
Ben ben bilmiyorum şu an. Ben geliyorum senin peşinden.
Bu mu acaba ya? O ne ki oğlum?
E, Yusuf Emir, boynuzu var. Böyle enseden çıkan ama.
Tamam bu o bu. Gel.
Tamam geliyorum.
Gel.
Sen kafesi duvarlarını örüyor musun?
Hayır.
Hayır o değil ya.
Bu oğlum ya. Boynundan çıkıyor işte.
Ama bu çok büyük oğlum.
E başka ne var ki? Başka yok ki oğlum.
Neyse bu diyelim ya, bu diyelim o zaman. Şu duvarları kapatalım. Kapattık hepsini eksiksiz. Gel bakalım. Hop. Değilmiş oğlum bu.
Oğlum biz bunu acaba yakaladık mı ya?
Yakalamadık.
Lan bir tanesinin dışarıda ne işi var?
Ee, kafes açık kalmış olabilir. Hatırlatırım, sen bir tanesi şey yapmıştın ya küçük.
Kafes. Kafes yokmuş ki dayı. Yürü oğlum, yürü oğlum, haydi oğlum. Bak illa tuzak mı yapayım sana bekle.
Bu olabilir. Yo, bu olamaz. Oğlum ya bu?
Oğlum adam tuzağın umurunda değil ha.
Yem koymazsan tuzağa yakalanmaz.
Koymadın mı sence?
Koymadın.
Takmadı oğlum şey yemi adam. Ana kendi kendine base'e girdi.
Oğlum biz bunu yakalamışız lan.
Ne?
Biz bunu yakalamışız.
Oğlum dedim ya sana işte demek yakaladığımız diye.
Ana ben de yakaladık, heveslendim biliyor musun?
Neyse kardeş geldi bir tane.
Ne? Evet, hiç olmaz arkadaşını yakalamış olduk. Neredesin oğlum sen? Kaçan nerede? Onu merak ettim.
Geri koydum kaçanı. Kendi kendine girdi kafesine geri. Sarı olan bak şu.
Bunu nasıl çıkarttık ya? Oğlum bu...
Şuradaki kafes yokmuş çünkü burası bak. Şurası yokmuş.
Yalnız onun kafesi o değil ki.
Oğlum buradakine ne oldu o zaman?
Orada bir şey yoktu. İlk başta biz onu getirdik dedik. Bu yanlış olanmış dedik, götürdük.
Ha bu o zaman onun. Oğlum bu nasıl çıktı buradan?
Açıkta yok.
İşte bu burada kalsın şimdilik.
Aman hocam biz öyle şeylere bulaşmayalım.
Uhu, gel bin.
Bin, yok yok ben kendime yeni A T V seçeceğim.
Ha bi, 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 binemiyor musun ha? Bine, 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 binemiyor musun ha? Binemiyor musun?
Ha?
Ha.
Hadi görüşürüz.
Oğlum rengi değişti ya.
<laughs> A T V'ni öyle söke söke alırım.
Oğlum yeşil yaptı tüm A T V'leri ya.
Ağlama yine. Oğlum bunun hepsi, oğlum hepsi A T V yeşil ya.
Al mavi. Ana sen de mavi yaptın.
Gel gel. Şimdi dur bakayım, burası neresiye gidiyor? Dur haritaya bakacağım. Hemen ona gökeceğiz. Şimdi bak burası şuraya gidiyor. Arkasından sağa gideceğiz Hüseyin, gel.
Geçerim seni ha.
Geçemezsin. Geçemezsin, çok zorlama yani. Duvara toslarsın aynen.
Duvara toslamadım ki ben.
Yus. Dur.
Geçtim.
Bakalım. Burada bu var. Yusuf Emir. Çöl biyomuna benzeyen bu turuncu kumların olduğu biyoma gideceğiz.
Turuncu.
İleride sağda gözüküyor.
Nereden bulacağız dayı onu ya?
İleride sağda diyorum ya.
Nereden bulacağız onu ya?
Ben şu moto A T V'mi alayım da. Ben şu karaya çıkayım bir gözetleyeyim bakayım. Bulabilirim belki.
O ay, vay, burada gel gel. Gel. Buldum ben.
Dur dur, A T V'm yok.
Vallahi buldum. Oy.
Dur nerede?
Oo, T P oğlum.
Oo. Gördüm. Dur suya düştüm ya.
Merhaba merhaba merhaba. Oğlum saldırıyor mu?
Ba- Oğlum gitme dedim sana değil mi?
Lan ne alakası var Allah Allah ya.
Nerede?
Oğlum sen neredesin? Allah için bak şu ileride bak bir tane bak o dalıyor ya, yakınlaştı bana direkt. Yani emin değilim ama.
Oo, agresif gibi ha.
Değil mi işte ben şuradaki oğlum burada da bir tane daha var.
Dur bak ben enayi taktiği bak, gel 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 gel.
Agresif bunlar. Şey yok mu? Dur sandık açıyoruz. Evet sandık açılışı. Dalga geçiyor harbiden bu oyun bizimle.
Tamam. Şimdi bak eti koydum. Bunlardan birisinin ag şey agas aha algı yok, algılamadı. Bana doğru gelirken birden kurmam lazım.
Hocam yakayım mı onu? Belki şey olur.
Şş.
Dinozor eti yeriz.
Umursamıyor oğlum bu. Ha biraz bağırdı.
Gel oğlum.
Kaldı oğlum hani sa-
Ya ne oldu? Ha? Yanıyor oğlum. Yanıyor. Yan yanıyor la. Yanıyor la. Yanıyor la.
Oğlum bu oğlum bu mu agresif? Ha? Adamı ittire ittire tuzağa götürüyorum be.
Değil mi? Lan ne alaka? Beni gördü gibi bana doğru koşuyor bu.
Bak.
Yanıyor la. Yanıyor la. Yanıyor la. Ha ne oldu?
Bu mu oğlum ha?
Olabilir. Yanıyor la. Yakıyorum bunu.
Ay neyi yakıyorsun?
Dinozoru.
Niye?
Ne bileyim. Bak yanıyor la.
Oğlum niye yaktın onu? Ha?
Ok, <laughs> ok tutturabilirsen. Lan oğlum arkandaki şeyi gitti götürdün ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Okun yok değil mi? Okun bitti değil mi senin?
Var oğlum ne alaka?
<laughs>
Ayıp değil mi yaptın?
Yiyor.
Yakıştı mı? Yakıştı mı?
Ya oy bug'da kaldım, bug'da kaldım, bug'da kaldım. Bug'da kaldım. Eşek.